Evet değerli kardeşlerimiz. Şu anda biz bu mağaranın içine gireceğiz. Çok mükemmel bir mağara. Şu gördüğünüz giriş kapısı. Evet. Giriş kapısına şu anda gireceğiz. Bakalım bu mağaranın içi nasıldır? Hep birlikte bir görelim. Evet, aşağı iniyoruz. Yallah, bismillah.
Ben ben
Sen de in. Evet. Sen gel bakayım. Yavaştan gel. Düşmeyesin yavaş. Hı.
o, o çok serin.
Evet. Serin değil mi?
Evet.
Evet göz kardeşim, görüyorsunuz işte. Çok mükemmel bir mağara. Hakikaten içi serin. Yani buzdolabı andıracağı bir mağara. Evet, çok şahane.
Buzdolabı bozulsa ben buraya getireceğim.
Doğrudur. Burası çok serin. Evet, içinde görüyorsunuz. Ortasında bir kolon, bir tane kolon var. Çok büyük bir kolon, kalın. Yani bu elle yapılan bir mağaradır. Elle kazılan bir mağara. Evet, ilerliyoruz. İçinde geziyoruz kardeşlerimiz. Dolaşıyoruz. Evet kardeşlerim, bakınız. Çok serin. Hakikaten yazın buraya girmek bir başka havadır buranın içi. Hem serin, hem hoş, hem geniş.
Hem de güzel.
Evet. Hem de güzel, yüksek. Yani içinde sıkıntı yok. Evet, görüyorsunuz kardeşlerim.
Ev gibi.
Evet, bir de içinde şey var. Bakın görüyorsunuz. Bülbül yuvası var.
Bülbül.
Çünkü bülbüller serin yeri severler ve serin yerlerde yuva yaparlar.
Yılan.
Evet.
Yılan da var.
Görüyorsunuz kardeşlerim. Biz şu anda mağaranın tam son noktasına gelmişiz.
Yılan yuva.
Evet. Bir de içinde yılan delikleri var. Evet, görüyorsunuz kardeşlerim.
Hani?
Bak burada yılan deliği var.
Ay.
Çok şahane bir mağara. Evet, söylentilere göre kardeşlerim, bu mağara beş yüz yıllık bir mağaradır.
Yukarılar. Beş.
Yani beş yüz yıllık bir mağaranın içindeyiz.
Beş bin de olabilir.
Buraya derler ki, yani bu mağaranın ismi Esirler Mağarası, Esir. Yani söylentilere göre kardeşler, bir grup esir zalim, gaddar insanların zulmünden kaçarak burada saklanmışlar. Ve burada kurtulmuşlar galiba. Yani söylentilere göre. O neden bu mağaranın ismi Esirler Mağarası. Evet, görüyorsunuz.
Şeftalisi.
Esirler Mağarası.
Evet kardeşlerimiz, çok şanlı bir mağara.
Tesira.
Yani tamamı elle yapılan bir mağaradır.
Yangın yeri de var.
Yani doğal değil bu. Elle yapılan bir mağara, elle. Evet görüyorsunuz kardeşlerim. Herkes gelsin bu mağarayı. Görsün, görsün ve içindeki serin havayı bir teneffüs etsin. Yazın bile burası çok hoştur.
Arılar bile girmiş.
Evet şu anda bak görüyorsunuz arılar bile burada. Evet kardeşlerim bak sesi duyuyorsunuz.
Aa kocaman.
Çok güzel bir mağara.
Bana ölmeyin.
Hepinize hayırlı günler. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Yangın yeri hoşça.
Selamun aleyküm.